Selamlar YouTube ailesi, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Ezgi Efsa. Bugün sizlerle birlikte Keçiören Belediyesi'ndeki Deniz Dünyası'na geldik. Bugün bu akvaryumu birlikte ziyaret edeceğiz. Keçiören'de metro istasyonundan çıktıktan sonra belediye durağında indikten sonra şöyle göstereyim, şöyle bir alan var arkadaşlar. Burası neresi ya? Gerçekten inanamadım ben bu şelaleleri falan görünce. Sanki böyle orta dünya gibi, o kadar güzel ki anlatamam size. Keçiören'den hiç böyle bir manzara beklemezsiniz. Ama gayet güzel burası. Şimdi bu arada akvaryumu bulmaya çalışacağım. 11 dakika gösteriyor. Bakalım bulabilecekler. Bakar mısınız? Burası nasıl? Yani Keçiören'den hiç beklenmeyecek bir şey <laughs> burası. Gerçekten çok güzelmiş. Burayı beğendim. Yukarıda teleferik de var galiba. Bir gün belki de Ankara'yı teleferikle gezeriz ve böyle bir içerik paylaşırım sizinle. Evet arkadaşlar, akvaryuma geldik. İlk izlenim olarak çok beğendim. Deniz fenerini ve buradaki köpek balıklarını çok beğendim gerçekten. Oldukça güzel bir yer. Şimdi buraya girelim. Ücretsiz olduğunu okumuştum ama ufak bir ücret de alabilirler. Bilmiyorum şu an ne durumda. O zaman içeri girelim. Ücretsiz bu arada arkadaşlar. Şu anda girdim. Burada bir kabartmalar, heykeller falan var. Balıklara bakmaya başlayalım isterseniz. Bakar mısınız? Çok şirinler. Bunlar Hint Okyanusu ve Pasifik Okyanusu'nda yaşayan balıklarmış. Ay balığı olarak geçiyormuş. Çok tatlı gözüküyor. Şimdi buradan devam ediyorum. Böyle bir yer yapılması çok güzel. Arkadaşlar bu balıktan biz beslemiştik. Bir zamanlar deniz akvaryumumuz vardı. Bu Fox Face olarak geçiyor. Çok güzel. Yani çocuklarla falan gelinebilecek çok güzel bir hafta sonu aktivitesi olabilir diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Burada çok daha güzel balıklar var bu arada. Ya şu şey değil mi? Kayıp Balık Nemo'daki balıktan. Gerçekten ona çok benzettim şu anda. Evet. Burada daha küçük balıklar var. Bir de şunlar güzelmiş. Gerçekten çok hoşuma gitti burası. Ama köpek balıkları nerede acaba? Şimdi ben fotoğraflarda daha çok şey görmüştüm. Umarım onları da görebileceğiz bugün. Burada daha büyük balıklar var. Karagöz, kefal, mırmır falan varmış ama hangisi hangisi gerçekten hiç bilemiyorum şu anda. Daha böyle egzotik balıklar bulmak istiyorum ben. O yüzden bu tarafa doğru yöneldim. Burada yine mavi cerrah balığı, sarı cerrah balığı ve mor cerrah balığı varmış arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı gözüküyor.
Bence oldukça güzeller. Şimdi şurada bir alan var. Oraya da gitmek istiyorum. Daha böyle gizemli gözüküyor. Daha çok şey varmış gibi gözüküyor. Evet, burası gerçekten çok çok daha güzel. Buradan geçelim arkadaşlar. Çünkü burada köpek balığı, fulya balığı, dikenli vatoz, elektrikli vatoz falan varmış. Buraya bence kesinlikle bakmamız gerekiyor.
Balık yok ki, nasıl çekeyim ben?
Bakar mısınız? Çok tatlı. Böyle yukarıdan tavana bağlı bir şekilde yapmaları da bence acayip güzel olmuş. Wow. Köpek balığı. <laughs> Kendimi acayip hissettim şu an. Köpek balıklarını ben bir tık daha büyük bekliyordum ama beklediğim kadar büyük değilmiş bu arada. Şöyle bir bakalım. Beklediğim kadar büyük değil.
Şuradan geçmelisin. Birazcık daha aşağıda.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi buranın sonuna yaklaşıyoruz. Burada bir şey daha var. Şu şey çok ilgimi çekti. Hemen oraya gitmek istiyorum. Orada küçük küçük balıklar mı var? Gerçekten merak ediyorum. Oh wow. Şu çok ilginç bir balıkmış. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bakar mısınız? Burada da köpek balıkları var. Sanki daha büyükler. Oraya da bakmak istiyorum. Bakar mısınız? Çok daha büyükler. Bunlar bayağı güzelmiş bu arada. Ve bayağı büyükler. Bunlar köpek balığı mı emin değilim ama çok büyük canlılarmış gerçekten. Bir de şuraya bakalım. Burada ne varmış? Amazon nehirlerinde yaşayan bir tatlı su balığı. Pacu pirana diye geçiyor. Bayağı büyük balıklarmış bunlar da arkadaşlar. Şöyle geçelim. Aa, burada daha küçük balıklar var. Çok minnoş gözüküyorlar. Burası sanırım akvaryumun sonu arkadaşlar. Burada bir şey yok. Ama burada küçük küçük balıklar var yine. Bakar mısınız? Çok tatlılar. Çok beğendim. Buranın önünde gerçekten fotoğraf çekilebilir. Burayı da çok beğendim. Burası da çok güzel. Bu da tam böyle fotoğraflık bir alan bırakmışlar buraya da. Köpek balığı ağzı koyarak. Ama bu balıklar çok tuhaflarmış. Gerçekten çok hoşuma gitti. Evet, son olarak da böyle bir alan var arkadaşlar. Buraya da böyle bir batık araba imajı vermeye çalışmışlar. Dekoru beğendim bu arada. Oldukça güzel gözüküyor.
Evet, sonuç olarak arkadaşlar Keçiören'deki bu akvaryumu sizinle birlikte gezmek istedim. Bence gayet güzel bir yer olmuş burası. Arkadaşlar bu arada bu aralık olan yerde bir şey yok sanıyordum ben ama burası da bambaşka bir dünyaya açılıyormuş. Kamerayı kapattıktan sonra fark ettim. Şimdi burayı da size çekmeye başlıyorum. Bakar mısınız? Çok tatlı bir yer burası da. Böyle küçük bir sergi gibi bir şey oluşturmaya çalışmışlar burada. Burada toplanan işte deniz canlılarını falan koymuşlar. Oldukça güzel görünüyor. Bakar mısınız? Salyangozlar falan var, istiridyeler. Şöyle göstereyim size. Bunlar da oldukça güzeller mesela. Bunları da çok beğendim. Denizden böyle çıkardıkları ilginç varlıkları burada sergiliyorlar. Oldukça güzel bence. Istakozlar falan var. Örümcek yengeci falan var. Bakar mısınız? Mavi yengeç canlı gibi duruyor şu an. Bu şekilde. Burada küçük bir bilgilendirme yapmışlar. Dünya ve Türkiye'deki denizlerin tuzluluk oranı ile ilgili. Bu da eğitici bir şey olmuş. Konu olmuş. Böyle tablolar falan var. Oldukça dolu bir alan yapmaya çalışmışlar. Ben bunu o yüzden çok beğendim. Buradan içeri girdiğimizde de arkadaşlar daha tropikal bir alan yaratmaya çalışmışlar burada. Şöyle göstereyim size. Bakar mısınız? Burası gerçekten biraz sıcak bu arada gerçekten. Böyle tropikal bir alan yaratmaya çalışmışlar. Oldukça hoşuma gitti burası da. Şuradan başlayalım bakmaya. Bakar mısınız? Bunlar neymiş? Tatlı su köpek balığı ve paçuprina diyor. Burada bir köpek balığı ve yine bu paçuprina var. Şöyle göstereyim. Burada kaplan tetra balığı yaşıyormuş ama biraz küçük, böyle göstermek istiyorum size. Aslında bu doğal böyle bir imaj vermeye çalışmışlar. O da gayet güzel olmuş. Bakar mısınız? Şu an gerçekten Amazon'da gibiyim. Bu arada buranın en güzel iki canlısı var. Onlardan bir tanesi bu yılanlar. Bunlar piton yılanıymış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten <laughs> biraz ürkütücü duruyorlar. Hani geldiğimden beri böyle hiç kımıldamadılar. Burada sanırım iki yılan var. Bu sarı olan daha büyük. Bu leopar <laughs> desenli gibi olan da daha küçük böyle. Şöyle göstereyim. Bunlara böyle bir alan tanımışlar. Burada da arkadaşlar timsah var. İnanamazsınız. Nil timsahı. Şöyle göstereyim, yakınlaştırayım size. Az önce bir tanesi bana bir şov yaptı. Onu da hemen videonun kenarına koyacağım. <laughs> Sabitleyeceğim. Şu an böyle hareketsizler ama az önce gerçekten biri tüm heybetiyle kalktı böyle. Burada yine küçük balıklar var, küçük canlılar var arkadaşlar.
Ama burası böyle bir alan. Oldukça hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Burada tam olarak ne var bilmiyorum. Burada daha küçük balıklar yaşıyor herhalde. Şöyle bir alttan bakalım. Ama buranın atmosferini gerçekten çok beğendim. Yani bu ağaçlar, doğa manzarası gerçekten güzel yapılmış, güzel resmedilmiş. Hoşuma gitti o yüzden. Burada da arkadaşlar kaplumbağalar var. Bu arada sayıları bayağı bir fazla burada. Şöyle göstereyim. Şöyle alttan da bakalım. Çok tatlı gözüküyorlar. Evet, burası da bu şekilde bir alanda arkadaşlar. Çocukları zapt etmek çok zor bu arada bu alanda. Evet. Burası da son olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Bence oldukça dolu dolu bir alan yaratmaya çalışmışlar ve hani burası küçük bir tematik park ama burayı en doğru şekilde kullanmışlar diye düşünüyorum. Beğendim. Arkadaşlar akvaryumun sonunda da şöyle bir kafe tarzı bir yer var. Burada da tatlılar falan yiyebiliyorsunuz. Oldukça güzel bence. Çok şirin bir yer. Evet arkadaşlar, bugün Keçiören'deydik. Deniz dünyasını ziyaret ettik. Bence güzeldi. Gayet güzel bir akvaryumdu. Çok tatlıydı. Canlı çeşitliliği olarak da iyiydi. Çünkü yani burası biraz küçük bir alan ama burayı olabilecek en iyi şekilde değerlendirmişler. Siz de Ankara'da böyle keyifli bir yerde vakit geçirebilirsiniz çocuklarınızla falan ya da kendiniz böyle bir hafta sonu aktivitesi yapabilirsiniz. Oldukça beğendim arkadaşlar. Bir sonraki vlogda ve videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.